Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabı Unutursun Mihribanım dinleme metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Çocukluğunuzdan hayalinizde kalan çevre görüntüleri nelerdir? Betimleyiniz demiş arkadaşlar. Betimleme neydi arkadaşlar? Öncelikle hemen onu hatırlayın. Betimleme derken arkadaşlar anlatımımızda karşı bizi dinleyen kişilerin zihninde anlattığımız yeri veya anlattığımız şeyleri canlandırabilmesini sağlamamız gerekir. Çocukluğumdan hatırladığım çevre görüntüleri geniş tarlalar, yeşil ormanlar ve meyve bahçeleriyle doluydu. Bu doğal güzellikler arasında oynamak, keşfetmek ve doğayla iç içe olmak büyük bir mutluluk kaynağıydı. Gün batımında gördüğümüz renk cümbüşü, kuş sesleriyle dolu ormanlar ve taze meyvelerin tadı unutulmazdı şeklinde biz genel bir ifade yazdık arkadaşlar. Sizin çocukluğunuzdaki veya daha küçük yaşlardaki çevre görüntüleri nelerdir? Buraya aktarabilirsiniz. Çok etkilendiğiniz, unutamadığınız bir anınızı sınıfta anlatınız demiş. Yine bu anlatımı da sınıfta kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Metnimizi kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Dinleme metnimiz. Oradan dinledikten sonra etkinliklerimizi yapalım. Dinlediğiniz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri listeleyip anlamlarını tahmin ediniz. Sonra bu kelimelerin sözlük anlamlarıyla tahminlerinizi karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Biz kelimeleri ve tahminlerimizi yazacağız. Sözlük anlamlarını da altlarında vereceğiz. Sinem. Tahminimiz arkadaşlar uzakta ama kalbinde olmak. Sözlük anlamı kalbinde, gönlünde olmak. Uslanmak, tahmini anlamımız akıllanmak, sözlük anlamı aşırı görülen davranışlardan vazgeçmek, artık uslu biri olmak. Kelep tahminim tatsız, tuzsuz, sözlük anlamı demetmiş arkadaşlar. Evet, birinci etkinliğimizi tamamladık. İkinci etkinlik, dinlediğiniz metin sizde hangi duyguları uyandırdı yorumlayınız demiş. Dinlediğim metinde biraz üzüntü, burukluk ve özlem duyguları uyandırdı. Şöyle biraz kayma olmuş arkadaşlar, düzeltelim. Büyüyene kadar yaşadıklarımızı anlatırken hasret ve içimizi ısıtan bir tavırla anlatmıştır. Ama büyüdüğümüzü ve aslında dediği gibi bunları unuttuğumuzu düşününce üzücü bir duygu uyandırmaktadır şeklinde arkadaşlar yorumlamamızı yaptık. Sizler de kendi yorumunuzu bizim yorumumuzdan faydalanarak çıkarabilirsiniz. Devam edelim. Üçüncü etkinliğimiz.
Dinlediğiniz metne farklı başlıklar bulmanız istenseydi hangi başlıkları yazardınız demiş. Evet, metnin başlığı Unutursun Mihribanım. Unutursun olabilir sadece veya her şey unutulur olabilir. Sizler de farklı başlıklar önerebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dördüncü etkinliğimizdeyiz. Dinlediğiniz metne yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şair neyin kolay olmadığını söylüyor? Şair unutmanın kolay olmadığını söylüyor. İkinci sorumuz, şair yaşamı neye benzetiyor? Şair yaşamı gemiye benzetiyor. Üçüncü sorumuz, beni değil kendini de unutursun mihribanım dizeleriyle ne anlatılmak isteniyor? Açıklayınız demiş. Evet, burada ne anlatılmak istendiğini sormuş. Zaman ilerledikçe sadece yaşananları değil de kendini bile unutacağını söylemiştir. Dördüncü sorudayız. Zamanın ilerlemesi için şairin duygularında nasıl bir değişiklik yaratıyor? Zamanın ilerlemesi. Zaman ilerledikçe sevgi azalır, gönlü uslanmış ve unutunca üzülmektedir şeklinde bir değişiklik olduğunu ifade edebiliriz. Şiirin her bölümünün sonunda aynı dizenin tekrarlanması şiire nasıl bir anlam özelliği kazandırıyor? Şiirin akışını ve güzel olmasını sağlamıştır. Tekrarlanan cümle sayesinde şiirin ilgi çekici olmasını sağlamıştır diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Dinlediğiniz şiirden çıkardığınız ana duyguyu yazınız demiş. Aslında hiçbir şeyin kalıcı olmadığını, zamanla her şeyin unutulabilir olduğunu anlatıyor. Bunu çıkarabiliriz arkadaşlar ana duygu olarak. Devam edelim. 5. etkinliğimizdeyiz. Dinlediğiniz metnin türünü belirleyip özelliklerini yazınız demiş arkadaşlar. Metnin türü ve bu metnin türünün özelliklerine bakıyoruz. Metnimizin türü arkadaşlar nedir? Şiirdir. Türünün özellikleri ise şiir nedir? Şiir arkadaşlar dizelerden oluşmuştur. Dize sonlarında uyak ve rediflerden yararlanılır. Ölçülü ve ölçüsüz yazılabilir. Mecazlı ifadelere yer verilir. Konu ve ana duygu yer alır diyoruz. Şiir türünün özelliklerinin bir kısmını bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, 6. etkinlikteyiz.
Yıllar, sevgi, aile, çocuklar, dünya, çevre, toplum kelimeleri sizde neleri çağrıştırıyor? Düşününüz demiş. Sonra bu kelimeleri de kullanarak bir düşünce yazısı yazınız demiş arkadaşlar. Düşündüğümüz yıllar, sevgi, aile, çocuklar, dünya, çevre, toplum bu kelimeleri de kullanarak bir düşünce yazısı örnek olarak yazdık. Sevgi ve sorumluluk. Yıllar geçtikçe sevgi ve aile kavramları insan hayatının temelini oluşturur. Çocuklar bu sevgi dolu ailelerde büyüyerek dünyaya umut ve neşe getirirler. Ancak yaşadığımız dünya giderek değişiyor ve çevremizdeki sorunlar artıyor. Doğa üzerinde yaşamımızın temeline zarar verecek şekilde tahrip ediliyor ve toplum olarak bu duruma karşı sorumluluklarımızı yerine getirmekte yetersiz kalıyoruz. Sevgi ve aile bağları bu zorlu zamanlarda bizi bir arada tutmalı ve birbirimize destek olmalıdır. Ancak aynı zamanda dünyamıza ve çevremize de sevgiyle bakmalı ve onları korumak için çaba göstermeliyiz. Her birimiz toplum olarak daha sürdürülebilir bir gelecek için harekete geçmeli ve çevreye duyarlılık göstermeliyiz şeklinde arkadaşlar bir düşünce yazımızı paylaşmış olduk. Devam edelim. Evet, son bölümdeyiz artık arkadaşlar. Sonraki ders hazırlık bölümümüz var. Burada yine şairi tanıyalım bölümü var. Abdurrahim Karakoç şair hakkındaki bilgileri de yine buradan okuyarak edinebiliriz. Eserlerden bazıları verilmiş. Sonraki derse hazırlık bölümümüz var. İletişim araçlarının neler olduğuyla ilgili bir araştırma yapınız demiş arkadaşlar. İletişim araçları. Evet, bunlar nedir arkadaşlar? Televizyon, evet, internet, bilgisayar, gazete ve posta iletişim araçlarımızdandır. İlk elektrikli telgraf makinesi ne zaman, kim tarafından üretilmiştir? Yine araştırınız demiş. 1972 yılında evet Claude Chappe tarafından icat edilen telgraf Fransa'da icat edilmiştir. İletişim anlamında günümüz insanının geldiği noktayı yorumlamak için hazırlanınız demiş. Günümüzde iletişim kurmak oldukça kolaylaştı. Kolaylaştığı gibi de insanlar arasında sosyalleşmeyi unutturmuştur. İnternet, telefon, bilgisayar yüzünden insanlar artık yüz yüze görüşmek, gezmek veya birbirini ziyaret etmek yerine bu iletişim araçlarıyla iletişime geçmektedirler şeklinde yorumlamamızı yapabiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın Unutursun Mihribanım dinleme metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.